Sayın Adnan Oktar ve arkadaşları asla tecavüze tenezzül etmez.
Tecavüz iddialarının hiçbir delili yoktur.
Anal tecavüze uğrayan bir kişide ciddi fiziksel yaralanmalar meydana gelir. Oysaki şikayetçilerden biri bile bu nedenle bir doktora gitmemiş ve mahkemeye tecavüzü gösterir tek bir tıbbi kayıt sunmamıştır. Tecavüz gerisinde çok sayıda delil bırakan bir fiildir. Buna karşın şikayetçiler tecavüzü gösteren hiçbir delil ortaya koymamıştır. Bu kişilerin kıyafetlerinde ya da vücutlarında herhangi bir cinsel kalıntı yoktur.
Tecavüz iftirasında bulunanlarda sosyal ve psikolojik olarak tecavüz belirtisi yoktur.
Şikayetçilerin kendi beyanlarına göre, sözde sekiz kişinin zorla, anal tecavüzüne uğradığı ortamdan çıkıp, otobüsle, oturarak, şehir dışındaki okul gezisine giden, kendisine cinsel saldırıda bulunan faille görüşmeye devam eden, hatta anal yoldan cinsel saldırı eylemi sonrası faile kek yaptığını iddia eden kişiler bulunmaktadır. Defalarca tecavüze uğrayan kadın psikolojik travma geçirir, sosyal hayatı kesintiye uğrar. Arkadaşlarımıza tecavüz iftirası atan kadınların hiçbirinde travma sonrası stres bozukluğu yoktur.
Tecavüz suçlamaları, çelişkilerle dolu yalanlardır.
Sözde mağdurların tecavüz ile ilgili beyanları ayrıntı içermemektedir. Şikayetlerdeki yer, zaman ve kişi bakımından var olan çelişki ve eksikler uzun zaman sonra yeni ifadelerle giderilmeye çalışılmıştır. H A ve B K gibi müştekiler, başlangıçta fiziksel zorla cinsel tacize uğradığını söylerken, sonraki açıklamalarında, fiziksel zor yerine sözde dinsel telkine uğradığı şeklinde değişiklik yapmıştır. Bu çelişkiler, tecavüz iddialarının bir yalan olduğunu ortaya koymaktadır.
Tecavüz olaylarında dinsel telkine başvurulduğu yalanı.
Sözde dini telkinlerle tecavüze ikna edildiği iddiasında bulunan şikayetçiler, Galatasaray Üniversitesi gibi iyi okullarda, tıp fakültesi, fizik mühendisliği gibi bölümlerde okumuş, zeki, sosyal çevresi geniş ve internet gibi araçlarla da doğru bilgiye ulaşabilecek insanlardır. Kandırılmış olmaları mümkün değildir.
Tecavüz iftiralarına hiç kimse inanmadı.
Arkadaşlarımıza tecavüz iftirası atan kişilerle, kadın kuruluşları ve tecavüz mağdurlarını ücretsiz savunan avukatlar, muhatap bile olmamıştır. Halkımız bu iftiralara itibar etmemiş, tepki göstermemiştir. Çünkü herkes tecavüz suçlamasının sadece iftira olduğunu görmüştür.
Tecavüz iftiraları ile asıl amaçlanan nedir?
Diğer müştekiler tarafından örgüt üyesi iftirasına maruz kalmamak için mecburen onların tarafına geçmek. Arkadaşlarımız ile evlenme beklentilerinin gerçekleşmemesi ve bunun intikamını almak. İddialarla ilgili bir delil olmadığı halde, sadece verilen ifadelerle tutukluluk ve hapis sürelerini uzatmak. Toplumun sinir uçlarına dokunmaktır.
Sayın Adnan Oktar her gün canlı yayınlarda kadın haklarını savundu. Sayın Adnan Oktar gibi samimi olarak kadınları koruyan, saygı gösteren ve destekleyen başka kimse yok.
Kadınlara tecavüz iddiası, kasıtlı olarak üretilmiş hiçbir delile dayanmayan yalanlardan ibarettir.